Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözlerimiz kapalı, adını unuttum. Resim çizme challenge yapacağız ve saat şu anda 12:21 geçiyor.
Arkadaşlar şu anda sessiz olmamız gerekiyor çünkü herkes uyuyor.
Bence uyuyor yani. Herkes sahura kadar oturmak zorunda değil. O yüzden biraz da sessiz konuşuyoruz. Evet, hadi o zaman taş kağıt makas yaparak kağıtlarımızı seçelim.
Yok. Biraz
Tamam. Taş kağıt makas.
Değil.
Küçük aldım biraz. Zaten sessizim ya, o kadar da bina yani duymuyordur kesinlikle. Küp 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 küp.
Ha, tamam. Ya küp olmasa kare olsa.
Küp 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 küp. Evet arkadaşlar, şimdi çizen gözünü açmasın. Çizen gözünü açsın.
Aynen. Ama kapalı çizeceğiz. 1, 2,
Hadi o zaman başlıyoruz.
küp dedim.
Bitti.
Buna yine yanlış tarafla çizmişsin. Arkadaşlar ben yine aynı taraftan var.
Çizdim ve gözümü açtım. Bence güzel çizdim.
Yani bravo.
Arkadaşlar Yusuf'un çizdiğine bak. İlk önce benimkisine bakın. Gözlerim kapalı çizdim. Gördünüz.
Allah.
Bir de şu Yusuf'un çizdiğine bakın.
Ya ben çizim konusunda iyi değilim. Ben karıştırıyorum.
Birinci puanı ben aldım. Şimdi kağıt değiştirelim. Hadi bir tanesinden seç. Çok merak ediyorum. Kalem, kalem. Kalem, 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 kalem. Arkadaşlar bunu da ben alacağım kesin. Evet hadi o zaman başlıyoruz. Çiziyoruz. Bir dakika, kalemi yanlış tuttum. Başlayayım mı? Yusuf başladı, ben de başlıyorum. Ben bir kalem çizdim bence. Şurada bir yerde de çizgi yapmam gerekiyor. Unuttum. Ben bitirdim arkadaşlar.
Yani keşke gözümü açmasın.
Bitiren gözünü açıyordu, o yüzden ben açıyorum.
Ben seni kapatsam başka çizdim.
Bence ikimizinkisi iyi ama benimkisi daha iyi.
Benimki daha iyi. Bu ne arkadaşlar? Bir düz çizgi çekmiş ya.
Yani
Benimkisine bakın arkadaşlar. Çok tatlı.
ama arkadaşlar hep ablam okula giderken de hep kalem çiziyordu.
Ya ben kalem çizmeyi seviyorum. Aynı zamanda bu puanı da ben alıyorum. 2 puanım var. Ve ben şimdi devam ediyorum. Kim seçiyor? Ben. Yok.
Ben mi? Ha, ilk başta sen, ben başta sen.
Ben. Biraz küçük seçtim. İnşallah iyi gelir. Ağaç. Şöyle ağaç arkadaş.
Arkadaşlar ben aynı kağıdın altına çiziyorum ağacımı.
Bu puanı da ben alacağıma göre
1, 2, 3 var.
ağacın şeylerini yapacağım arkadaşlar.
Ben bitirmiş gibiyim yani.
Kök. Kök yani yapmış.
Neden ben hep gözümü açıyorum?
Benimki bitti.
Yapmıyorum ya. Bu ne ya? Çok çirkin çizdim.
La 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 la.
Arkadaşlar ben göstermeyeceğim. Tam bir rezillik.
Senin yerine ben gösteririm. Kalem. Bildiğiniz kalemin alt kısmı ve üstü yuvarlak.
Yani işte
Bu puanı da ben alıyorum.
ben seçiyorum arkadaşlar.
Sen gözünü mü açıyorsun?
Vallahi yok. Tam çizdim diyor. Bakıyorum. Ha, bardak.
Tam çizdi diyor. Bakıyor sonra da gözünü aç.
Aynen. Ama hayır.
Ne bu? Bardak mı?
Aynen.
Bardağın dolu tarafından bakın. Bardak. Ama bunu da ben alacağım için dolu tarafından bakın.
1, 2, 3 başladım.
Bir dakika, ben bardak çizeceğim ama şey. Ha. Evet arkadaşlar başladım. Hatta ben içi dolu çizeceğim.
Bu ne ya? Yine yapamadım.
Benimki bitti.
Sen bence gözünü açıyorsun.
Açmıyorum. Ya arkadaşlar biraz resmim iyi. Resmim iyi ama yani bir dikdörtgen çizseniz, içini de doldursanız.
Arkadaşlar iyi de ne iyi. İyi de ne iyi.
İyi tabii.
Yok ben kötü demiyorum ki.
Bardağın nerede?
4. sınıftan beri yapıyorsun. Çünkü ben en üstte.
Bir tane resim gösterebilirim hatta.
Arkadaşlar sesimiz çok az gelebiliyor.
Arkadaşlar ben hemen resmini getirip geliyorum.
O zaman söz de bana kalıyor. İlk başta söylediğimiz gibi arkadaşlar herkes uyuyor. Evde galiba tek biz uyanırız. İçerideyiz şu anda. Yani yalnız da hissetmiyoruz kendimizi. Gece 3'e kadar ayaktayız. Böyle video içerikler vuruyoruz. Ben de yapıyoruz. Ablam da geliyor.
Şöyle bir resim arkadaşlar. Şöyle bir resim çizdim. Hatta bir tane daha <laughs> çizdim ama biraz kötü oldu. Şöyle diğerini de göstereyim. Buraları bak. Buraları geçiyoruz.
Neyse.
Bu da biraz şaşırmış bir kız. Şöyle saçları falan var ama biraz şaşırmış yani bu. Biraz da kızgın ve şaşırmış gibi.
Aynen böyle.
Saçları da böyle biraz dağılmış oldu. Daha yeni böyle uykudan kalkmış, böyle sinirlendirilmiş bir kız gibi düşünelim.
Aynı ben ablamı uykudan kalkınca.
Evet.
Kalkmıyor ki uykudan.
Evet, uykuyu seven bir kızım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de ben seçiyorum. Seçtim. İnşallah güzel çıkar şansıma. Bardağı çizmedik mi? Ha, bardağı çizdik. Ben puan almıştım hatta.
Yapalım.
Bunu seçtim.
Ne?
Neden? Gülen yüz, gülen yüz, gülen yüz.
Tamam ben çizeceğim. Ben başladım çizmeye.
Katlamam gerekiyor. Bekle ya. Ben bitirdim.
Yani nerede?
Bence arkadaşlar benimki daha güzel.
Ya ben neden bu kadar küçük yapıyorum? Vallahi o kadar büyük yapıyorum zannediyorum ki.
Şöyle arkadaşlar ben puan alıyorum ben. En içinde yapmışım her şeyimi.
Ya al Allah'ını seviyorsan hangisi?
Bak bu galiba. Evet, bu gülen yüz.
Aynen. Ben dur çöpünü çöpünü. Ben bir karıştırdım. Tek şey kalmış. Ben orada
Tek şeyi neden karıştırıyorsun?
zevk.
Arkadaşlar bence zeka yok.
Ya var var zevkten yapalım. Kelebek.
Kelebek, kelebek.
Ya gecenin geç saati çalışmıyormuş.
Şöyle bunu da katlayayım. Tüm puanları ben alacağım. La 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 la. Hadi o zaman kelebeği de çizelim. Kelebekte ben biraz zorlanıyorum.
Ben bastım. Ha bitti. Kelebeği ben aldım.
Hı? Bitti.
Kelebeği ben aldım.
Vay be, kelebeği kardeşim aldı.
Kaydır bakayım. Hangisiydi? Hangi taraftaydı?
Arkadaşlar bence ben aldım.
Ya ben. Hayır ben aldım.
Arkadaşlar şöyle benimkisi. Ben almışım bence.
Ben aldım. Hayır ben aldım.
Tamam. Sen alabilirsin.
Baksana Maşallah.
Sen alabilirsin ama puanlar.
5 tanesi de bende. Hatta sayalım mı? Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5.
Bu da benim sağ.
Arkadaşlar <laughs> bir tane kazandı. Ve kazanan benim arkadaşlar.
Videoyu bitiririm bence.
Evet arkadaşlar, çünkü bitti.
Ya bu kadar.
Diyeceğim bir şey var mı?
Anlatmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Muhteşem bir çizim yaptım.
Evet.
Anlatmaya gerek yok. Rezalet bir çizim.
Diyeceğim bir şey yok. O zaman abone olmayı, like yapmayı unutmayınız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
O zaman yani
Böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız gerçekten abone olun ve like atın.
arkadaşlar 10 beğeniyi geçersek bu tarz video kaç işte?
10 beğeni mi? En fazla 30 beğeni istiyorum arkadaşlar sizden.
Hayır. Aynen 30 beğeni.
30 like istiyorum.
Yenisi gelecek.
Şu 30 like. 30 like istiyorum. Abonelik 32'ye çıksa, 35'e çıksa yeter cidden.
Arkadaşlar abonelik yükselirse böyle ya PUBG veyahut da PUBG Free Fire
Kışkırtma videosu falan çekeceğim. Evet, o videolar çekebiliriz. PUBG Free Fire videoları çekebiliriz.
veyahut da kışkırtma gelir.
Yani kışkırtmayı belki ben çekebilirim. Veyahut da o çekebilir.
Veyahut da ben. Ama ben kışkırtmayı oruç tutunca çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ablam oruç tutuyor.
Evet.
Benim her gün burnum kanıyor.
O yüzden arkadaşlar oruç tutamıyor.
Ondan tutamıyorum.
O yüzden yani bana kışkırtma çekemez. Ben ama onu çekerim.
Aynen.
O zaman arkadaşlar sizlere görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Unutmayınız.
Beğeni 30'a çıksın.
Görüşürüz.
Abone 35'e çıksın.
Bye bye.
Görüşürüz.